Bugün kimi...
Derim ben çocuk. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kanlar.
Rumeli. Ee, avukat dün bana mail attı ve e, sanırım bu hafta Instagram'ım açılıyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım. Bir komşu var. Sürekli nargile içiyor. Böyle <clears throat> siyahi bir çocuk. Her uyandığımda onu görüyorum. Umarım kötü şeyler olmaz. Ee, çünkü ben elli birinci katta oturuyordum normalde Ataşehir'de ve insanlardan kopmuştum. Şu an böyle alışmaya çalışıyorum. Otistik özelliklerim. Enes teşekkür ederim. Ya Rumeli. Aha. Çok yoruldum. Evet ya, bugün e, spor yaptım bir dakika. Ondan sonra uyumuştum. Sonra uyandım. Bir cacık yaptım. E, sonra yayın açtım. Ama her an gidebilirim ya. Çünkü bugün yani yayın açasım yoktu pek. Bir sizi yoklamak istedim. Ne yapıyorsunuz falan. Yani annem iyi ama çok yoruldum ya. Spor yapıyorum ya bir haftadır bayağı. <clears throat> Bir de cacık sanırım ee, yayından sonra yapmak gerekiyor. Enerjim düştü. Ya sen hoş geldin aşkım. Yiyeceğim seni. Aha. Bir de zaten diğer telefonu açtığım için çok bulanık gözüküyorum değil mi?
Bugün de bu çayı deneyeceğim. Ee, burada bir Asya marketten aldım. Var yani şekerli bir şey içmiyorum. Çok tatlı. Ee, içtiklerim şekersiz kola, su, ondan sonra ayran ama Barcelona'da ayran yok. Olan ayranlarda çok e,